Geralt ve Binbir Gece Masalları. Sienna'yı kurtarmak için Masallar Diyarı'na giriş yapıyoruz. Burada bizi Hansel ve Gretel'deki cadı evi karşılıyor. Bu kötü cadıyı kestikten sonra az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Bu diyardan çıkabilmek için fasulyeleri bulmaya yemin ettim. Sienna kırmızı başlığını takıyor ve görev başlıyor. Kırmızı başlıklı kızın büyük annesini buluyoruz. Büyük anne, ağzın neden bu kadar büyük? Seni daha iyi ısırabilmek için. Derken Geralt kılıcı yaşlı kurta saplıyor ve karnından ilk fasulyeyi alıyoruz. İkinci fasulye için 3 domuzcuğun evini bulmamız gerekli. Samandan ve daldan yapılmış evleri çoktan yıkılmış bile. Tuğladan yapılmış bu evi de biz yıkıp domuzcuklardan ikinci fasulyemizi alıyoruz. Gelelim üçüncüsüne. Son olarak Rapunzel'i kuleden kurtarmamız gerek. Prens Geralt kulenin merdivenlerini tırmanıyor. Rapunzel'e ulaştığımızda ise bu diyardan çoktan uçup gitmiş. Uzun saçlarından geriye yalnızca hayaleti kalmış. Bu hayaleti de alt edip son fasulyemizi alıyoruz. Fasulyeleri ekmeye giderken parmak kızla karşılaşıyoruz. Ne kadar tatlı değil mi? Minicik. Eyvah.
Why's that?
Sonsuza kadar kalbimizdesin parmak kız. Kasabada şeker satan bir kızla karşılaşıyoruz. Bu kızda Sienna'ya ait bir kurdele var. Bu kurdeleyi alıp almamak sizin elinizde. Ben 500 kron harcayıp Sienna'ya jest olsun diye bu kurdeleyi aldım. İleride tekrar buraya döneceğiz. Gitmeden önce altın yumurtlayan ördeği kurtarmaya gidiyorum. Kendisi haydutlar tarafından kaçırılmış. Hemen izini sürüp haydutları buluyoruz. Hepsini kılıçtan geçirip bu ördeği kurtarıyoruz. Ödül olarak da bize altın yumurtasını veriyor. Şimdi gitme vakti geldi. Fasulyeleri uygun bir yere ekiyoruz. Çok geçmeden bulutların ötesine kadar uzanan bir sarmaşık çıkıyor ve tırmanmaya başlıyoruz. Tekrardan dere tepe dik gittikten sonra bulutların üzerinde masallarda anlatılan dev karşımıza çıkıyor. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm dedikten sonra Geralt devin içinden geçiyor. Bu masalın mutlu sonla bitmesini isteyen Sienna kalpli oklarını Geralt'a atıyor ve bulutların üzerinde Yeşilçam filmleri çeviriyorlar. Bu masalsı diyardan ayrılıyoruz. Hayatın gerçekleriyle karşı karşıyayız artık. Dettlaff bütün şehri yıktı ve onu durdurmanın bir tek yolu var. Sienna'yı ona götürmek. Sonunda Dettlaff geliyor. Aşk acısından deliye dönmüş olan bu vampir gözünü kan bürümüş durumda ve canından daha çok sevdiği Sienna'yı öldürmek için bir hamle yapıyor. İşte burada o 500 krona aldığımız kurdele devreye giriyor ve Sienna'yı tekrardan Harikalar Diyarı'na geri gönderiyor. Bu hikayenin devamı için önemli ama spoiler vermeyeceğim. Gelelim Dettlaff'la olan savaşımıza. Sarımsağı bolca yedikten sonra bu yüce vampirle kapışmamız başlıyor. Videoyu buraya kadar izlediysen lütfen abone olup beğenmeyi unutma.
If you acknowledge any gods, start praying now.
Sails are swaying on the crimson rivers, blood and glory in the fighting fields. Shields are shatter into splintered timbers, iron and steel. Fires are rising and the bells are ringing. Glory take us into Odin's halls. Golden glimmer and the sound of singing Asgard's call. Oh, the echoes of eternity. Oh, Valhalla calling me. Oh, to pluck the strings of destiny. Oh, Valhalla calling me.